Herkese selam. Bugün gördüğünüz gibi çok daha farklı bir oyundayız. Daha önce yani videosunu çekmediğim bir oyun. Oyun adı Roblox yani tabii zaten şey yapmışsınızdır da. Söylemiş olayım dedim işte. Şeyde Skibidi Toilet Battle Boom yani Skibidi Toilet Savaş Bombası diye geçiyor Türkçe olduğunda. Neden sesler yok? Şimdi yani bu oyunun sesleri ekstra fazla gibi bir şeydi. Bir de benim sesim de videolara çok gözükmüyor. Yani tam gelmiyor ses. O yüzden sesleri kapattım. Gördüğünüz gibi ben daha önceden oynuyordum. Dedim videosunu çekeyim. Hazır şeyken şuradan şey de yapalım. Şimdi kamerama gelmedi. Çevrim içi ödüllerimizi alalım. Görevlerde başarımı tamamlamışım onu. Aa, bayağı var. Yani aldık görevlerimizi. Şurada var. Endless görev şeyi. Şu an burada Watchman of the Doom etkinliği var. Ben yine biraz biriktirdim. Bir açalım şunları. Bunu açtım. Hadi. Okey. Yine iyi. Şu hadi. Kılıcı gelecekti neyse. Şans yani %2. Bakalım. Okey. Yine iyi, 2000 elmas çok iyi. Şöyle gözüm şu an kapalı. Ortadaki 500'ü ondan aldık. Biriktirip açacağız. Onu açtıktan sonra direkt silah geliyormuş. 3 Robux 500'e gerek yok zaten. Gerek yok. %2 şansla zaten bir de şu Watchman of the Doom'un şeylerini çıkarabiliyorum. Watchman of the Doom etkinliğinde biri var mı? Yok. Bir de gün gün yani her gün oynadığınızda size böyle ödüller veriyor. Mesela ben 6 ya da çok önceden şu oldum girmediğim için dün işte girmeye başladım. Şu an bunlar yok. Bunlar sadece 2 tane yani 8 tane mesela bir karttan işte bunlar karakterlerini alınca açılıyor ama yarın direkt Titan kameramanımız hayırlı olacak. Ben şöyle gidiyorum. Bir açalım. 12.000 şeyle yani.
Sonra şuradan açılsın. Direkt 5000'e basıyorum. Şimdi böyle teker teker çıkarıyorum. Ne geldi? Oo, Speaker Woman. Güzel. Bunu atlayabiliriz. Artık şöyle şöyle çıkaracağım. Ne geldi? Glitch Plunger. Okey. Şunu da açalım. Efsane olarak. Dark Speakerman. Normalde bu kadar çok efsanevi çıkmıyordu yani. Bugün iyi çıktı. Şimdi. Ben de şu an en güçlüsü bu. Şunları upgrade 10 diyeyim mesela. Upgrade 10. Ben Glitch Plunger'ı upgrade diyeceğim. Şunu da 10 defa. Bir dakika. Ha. Bunu da 10 defa. Glitch Plunger'ı yükseltemiyorum. Speaker Woman'ı yükselteceğim. Okey, hazır şu an. Bir dakika. Heh. Çünkü kaydı çektiğim yerde olduğu için de diyor. Basarsam, yanlış yere basarsam kayıt da gidebileceği için. Şimdi ne yaşa? Watchman of the Doom etkinliğine mi girsek? Orada beni takip eden ne olsun? Takip eden TV Man kalsın. Şuradan titizlikle. Watchman of the Doom. Bekleyelim. 5 dakika boyunca yani biraz boş yaptım, özür dilerim. Yani hep şeylerden bahsettim. Direkt oyuna geçmedim. Ama bu da ilk şeyimiz yani. Ben bunun Executor şeyi olduğunda bile oynuyordum etkinliği. O zaman işte başlamıştım ama Executor'dan sadece şunu çıkarabilmiştim.
Bir dakika, şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Tamam, koyuyorum ya. Yani. Koydum koydum. Ben full onluklar savaşıyor. Ben de şunu alıyorsunuz bu etkinlikte. İşte şuraya götürüyorsunuz. Roman ölmüş. Dark mı? Dark. Dark. Kim gitmiş? Fred gitmiş. İşte large big. Ben spawn ettim. Ben daha güçlü böyle titanları olan adamlarla da girdim ama vallahi hiç o Watchmaster'ın canı gitmedi. Nereye atıyorsun ya? Arkanda adam. Mesela Executor etkinliğinde şeyler vardı. Spesyalistler vardı. Onları mesela benim tüm karakterleri böyle koysam da yine hiç yenemiyorlar. O spesyalistler bile çok güçlü yani. Büyük spesyalistleri titanlar bile yenemiyor. Yani öyle düşünün. Çok güçlülerdi. Ama burada interceptorları yani tek başlarına rahat bir şekilde yenebiliyorlar. Halbuki Interceptor spesyalistten yani mantık olarak daha güçlü olması lazım. Çünkü Interceptor'da yani daha çok silah falan var, yani uçuyor. Daha büyük. Sonsuz para olsa tüm şeyleri basarım da yani şu an basabildiğim kadar. Buradan işte hasar şey da puan. 80'i alıp çıkacağım ya, bir şey başka şeylere yapacağım. Buradan mesela bu. Şunları açsam. 80'i alalım. Çıkacağım. Normal görev moduna geçeceğim. Eğer istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Hadi 80 alalım. Alacağımız için şu an. Mesela bak o kadar sıktılar arkadaşlar. Şurası başlangıç yeri zaten. Hepsini de oradan alalım. Daha hiçbir şey olmadı. 120'yi de alır mıyız? Neyse çıkacağım abiye. O görev şeyini bitireceğim. Açılmasını bekliyoruz. Ana. İnternet mi gitti acaba? Neyse bir şey olmaz, normal böyle girelim. İnternet gitti. Neyse arkadaşlar, yapabileceğim yani şu anlık bir şey yok. Bu video diğer videolara kıyasla çok kısa oldu. Özür dilerim. O zaman görüşürüz.